Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python ile makine öğrenmesi eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Şimdi en son P C A ve L D A yapılarını öğrendik arkadaşlar. Bunlar birer boyut indirgeme yöntemleriydi. Normalde bu videoda bu iki kavramı da karıştırarak bir örnek yapacaktım sizlere ama e, öğrenmediğimiz bazı konular var, e, bazı model yapıları var arkadaşlar. O yüzden örnek verirsem biraz böyle kafa karışıklığı olur diye düşündüm. Ondan dolayı örnek kısmını daha ilerleyen süreçlere bırakmaya karar verdim. Bu video yapısı ise arkadaşlar yeni bir konu olmayacak. Şimdiye kadar e, neler yaptık? Bununla ilgili sadece basit bir şöyle bir göz gezdireceğiz başlıkları. Yapacağımız tek işlem o. Amacımız yaptığımız işlemleri kafamızda bir şema haline dönüştürebilmek ve bu şekilde devam edebilmek. Yine ara ara konuların aralarında ben yine böyle özetler yapmaya çalışacağım. Şimdi makine öğrenmesi eğitimimize biz Python ve Python ile veri analizi sonucunda e, konuya giriştik. Neden? Çünkü öncelikle bir program yapısını, programlama dilini kullanmayı öğrenmemiz gerekiyordu. İşte liste yapılarıdır, for döngüleridir, bunları öğrenmemiz gerekiyordu. Bunları hallettik. Daha sonra işin içerisine istatistiği almamız gerekiyordu ve bunu Python ile e, yapmamız gerekiyordu. O yüzden Python ile veri analizi eğitimini de o şekilde işledik ve bitirdik. Daha sonra ne yaptık arkadaşlar? Makine öğrenmesi ile başladık. İlk yaptığımız işlem şöyle bir numaraya yerleştirirsek ne yaptık arkadaşlar? İlk önce makine öğrenmesi nedir? Yani ve nerelerde kullanılır? Bunun böyle teorik anlamda bir giriş açıklamasını sizlere yapmaya çalışmıştım. Daha sonra önemli olan bir kısmı geldik. Nereydi orası? Makine öğrenimin çeşitleri. Bunları biz ne yapmıştık arkadaşlar? Denetimli, şöyle yazalım. Denetimli ve denetimsiz şeklinde ikiye ayırmıştık. Pardon, niye sildik? Şöyle denetimli, denetimsiz şeklinde ikiye ayırmıştık arkadaşlar. Bunlara gözetimli ve gözetimsiz şeklinde de e, isimlendirilebileceğini biliyoruz. Supervised ve unsupervised şeklinde de bu e, İngilizcesi olarak literatürde karşımıza çıkabiliyor arkadaşlar. Bir sonraki aşamada ne yaptık? Bu denetimli ve denetimsiz yapılarda da yine ortak olarak kullanabileceğimiz kavramlara e, erişmeye çalıştık. Bunlar örneğin işte neydi? Veri ön işleme, veri temizleme kısımları ki bunları zaten veri analizinde de sizlere anlatmaya çalışmıştım. Ee, ne yaptık ondan sonra? Hatta şöyle yazalım. Veri Veri ön işleme diyelim şöyle. Veri ön işleme içerisinde bizim genellikle kontrol ettiğimiz, bizim için önemli olan nokta eksik gözlem değerinin olmaması bizim için en önemli olan noktaydı arkadaşlar. Yine eksik gözlem değeri olduğu zaman neler yapabileceğimizi de sizlere anlatmaya çalışmıştık. Ee, daha sonra tabii ki veri ön işleme sürecinin içerisinde bulunan e, aykırı gözlem yapılarından da bahsetmiştik. Yine bunu da baskılama yöntemleriyle e, bir nebze olsun indirgeyebileceğimizi söylemiştik. Ama tabii bunun dışında yine e, bu varsayımsal yapılarda, örneğin işte aykırı gözlem değeri gibi olan e, varsayımsal yapılarda farklı model yapılarında kullanabileceğimizi söylemiştik arkadaşlar. Bir sonraki aşamada ne yaptık? Veri ön işleme sürecinden sonra eğitim ve test veri seti olarak ayırmamız gerektiğini söyledik datalarımızı, ki makine aslında eğitim veri seti dediğimiz işlem üzerinden kendisini eğitiyor ve daha sonra oluşturulan modelin de başarısını test veri setiyle karşılaştırma yaparak bir yorumda bulunabiliyorduk arkadaşlar. Bir sonraki aşama ne yaptık? Eğitim ve test data setini ayırdıktan sonra Ee, öğrenme yapılarındaki bazı problemleri anlatmaya çalışmıştık. Bunlardan en önemlisi e, aşırı ve eksik öğrenme konularıydı arkadaşlar. Ve yine buna daha sonra da ilerleyen süreçlerde de yine dikkat edeceğiz. Onu da söyleyeyim. Yine o noktada mesela ne öğrenmiştik arkadaşlar? Çapraz doğrulama dediğimiz bir yapıyı e, öğrenmiştik. Cross validation dediğimiz bir yapı. Çapraz doğrulama yapısı eğitim data setini kendi içerisinde aslında eğitim ve test olarak parçalama işlemi yapıp bir kombinasyon düzenliyordu ve her biri için, her bir kombinasyon yapısı için bizlere bir optimal sonuç üretmeye çalışıyordu arkadaşlar çapraz doğrulama işleminde. Daha sonra yine altıncı adıma geldiğimizde bir model çıktısında bir model başarısı nasıl gözlemlenebilir? Bunlarla ilgili neler yapabiliriz? Bunları öğrenmeye çalıştık. Örneğin bir R kare skor yapısının ne olduğunu veya hata kareler toplamı yapısının ne olduğunu, hatta hata matrisi dediğimiz bir matris yapısı öğrenmiştik. Hata matrisi yapısında da yine bu yöntemlerle model başarılarını ölçebileceğimizi öğrendik arkadaşlar. Bunlar tabii ki bu ilk altı adım e, en başta öğrenmemiz gereken kavramlardı. Çünkü daha sonra ilerleyen süreçlerde bu kavramlar üzerinde sürekli vakit geçireceğiz. Sürekli bu adımları yapmamız gerekecekti arkadaşlar. O yüzden biz en başta bu genel giriş itibariyle bu altı adımı sizlere anlatmaya çalışmıştık.
Bu adımlar bittikten sonra artık e, model yapılarına giriş yapmamız gerekiyordu. Biz en başta ikinci adımda denetimli ve denetimsiz öğrenme süreçleri olarak ikiye ayırdığımız yapının aslında ilk yapısıyla başladık. Denetimli öğrenme dedik ve denetimli öğrenmenin de kendi içerisinde aslında ikiye ayrıldığını söylemiştik. Bunlardan ilki regresyon dediğimiz kavramdı. İkincisi ise hala gelmedik ama yakında yine geleceğiz bu konuya, sınıflama yapısıydı. Regresyon modelleri ve sınıflama modelleri yapısını da sizlere anlatmaya çalışacağız tabii ki. Biz ilk işlem olarak denetimli öğrenme içerisinden regresyonu seçerek bir başlangıç yapmış olduk arkadaşlar. Peki sonra nasıl devam ettik? Bununla ilgili şöyle bir görsel açmak istiyorum sizlere. Supervised Learning yani denetimli veya işte gözetimli öğrenme dediğimiz yapı. Biz bu yapıyı regresyon ve sınıflama olarak ikiye ayırmıştık. Daha sonra ne yaptık? Regresyon yapısıyla giriş yaptık konuya. Linear Regression yani doğrusal regresyon modelleri yapısıyla bir giriş yaptık. Bunda ilk olarak basit doğrusal regresyonu öğrendik ve daha sonra daha fazla kullanacağımız çoklu doğrusal regresyon model yapısını öğrendik. Tabii ki regresyon model yapısının arka planında olan E K K yani en küçük kareler yöntemi e, yapısıyla tahmin edildiğini de yine bu noktada öğrenmiştik. Tabii ki E K K işin içerisine girdiği zaman bazı varsayımlar da işin içerisine girmişti ki bunlardan en önemli olan nokta çoklu doğrusal bağlantı dediğimiz elimizdeki bağımsız değişkenlerin birbirleri ile korelasyon halinde olması bizim için bir problem ortaya çıkardı, çıkartıyordu ki biz buna çoklu doğrusal bağlantı problemi ismi vermiştik. Bunun üstesinden gelebilmek için arkadaşlar aslında biz bu noktada görmüş olduğunuz regüle edilmiş regresyon yapılarını da gördük. Bu ne demek aslında? Düzenlenmiş regresyon yapıları. Biz tabii ki bu başlıkta görmedik ama bu düzenleme yapısı olduğunu söylemiştik. Bunlar neydi arkadaşlar? Bir Ridge regresyon yapısı görmüştük, bir lasso regresyon yapısı görmüştük ve bir de Elastic Net regresyon yapısı görmüştük. Bunlar aslında linear regression yapısı içerisinde kullanılan ve çoklu doğrusal bağlantı problemi veya aykırı gözlem değerlerine karşı daha dirençli olan linear regression içerisinde bir düzenleme yapılarıydı arkadaşlar. Ve tabii ki bunların da matematiksel formunu sizlere anlattım ve daha sonra da Python ile uygulama kısmını da sizlere göstermeye çalıştım arkadaşlar.
Yine linear regression yapısı içerisinde polinomsal dediğimiz polinom tipi regresyon yapısını da o noktada sizlere anlatmaya çalışmıştım. Şu anda biz supervised learning içerisinde, yani denetimli öğrenim yapısı içerisinde regresyon konularının içerisindeydik. Daha sonra farklı bir konu devreye girdi arkadaşlar. Bu farklı konulardan ilki P C I dediğimiz temel bileşen analizi yapısıydı. Temel bileşen analizi yapısı dikkat ederseniz supervised learning içerisinde gözükmüyor. Neden gözükmüyor aslında? Onu bir sonraki anlattığımız Linear Discriminant Analysis kısmında, yani çoklu ayrıştırma dediğimiz, doğrusal ayrıştırma analizi dediğimiz yapının içerisinde görmüştük. Şimdi hocam madem regresyonun içerisindeyiz, biz böyle adım adım gidiyoruz. Neden işte doğrusal ayırma işlemini gördük veya işte neden P C I bu noktanın içerisinde yok? Şimdi bazı konuları arkadaşlar hepsini bu şekilde kategorize edip adım adım kategorik, kategorik şekilde ilerlersek aralarda bazı noktalarda boşluklar kalabilir. O yüzden ana yapıları biz tabii ki yine sırasıyla gideceğiz ama bazı konuların da bu sıranın içerisine dahil olması gerekiyor. Bunlardan bir tanesi P C I'di arkadaşlar. Bu arada P C I dediğimiz temel bileşen analiz yapısı aslında unsupervised learning yapısıdır. Yani aslında denetimsiz bir yapıdır. Neden bir denetimsiz, e, öğrenim yapısı bizim öğrendiğimiz P C I? Dikkat ederseniz P C I yapısı ve linear discriminant analiz kıs arasında bir fark vardı. Doğrusal ayrıştırma yapısı bizim için bir sınıflama yapısını kullanıyordu. Aslında bu ne demekti arkadaşlar? Elimizdeki data seti içerisinde kullandığımız etiketli veriyi bizim için aslında bir sınıflama olarak kullanıyordu. İşte bu noktada bir supervised learning, çünkü gözetimli öğrenme ne demekti arkadaşlar? Bir girdi varsa karşılığında bir çıktı vardı ve gözetimli öğrenme veya denetimli öğrenme yapısının sistematiği aslında buydu. Ve linear discriminant dediğimiz kısımda bu etiketli yapıyı kullandığı için arkadaşlar bu bir supervised learning yapısıdır. Linear Discriminant Analysis. Ama bir sınıflama yaptığı için supervised içerisinde bir sınıflama model yapısı kullanılıyor ve burada da doğrusal ayrıştırma analizinin devreye girdiği nokta burası arkadaşlar. Eğer bir sınıflama yapısı yoksa, yani etiketli datayı kullanmayacaksak, yani Bağımlı değişken bizim için modelin eğitimi sırasında bir önem, e, bir önemi yoksa, hani hatırlarsanız bunun grafiğini yaptığımızda her noktalar birbirinden aynıydı. Yani herhangi bir şey fark etmiyordu P C I'de. Bütün noktalar P C I için aynıydı. Herhangi bir ayrım yoktu. Ama doğrusal analize geldiğinizde, diskriminant analizine geldiğinizde bir sınıflama yapıyordu ve bu sınıflayı, sınıflamayı da aslında etiketli veriden, yani bağımlı değişken üzerinden gerçekleştiriyordu. O yüzden P C A yapısı ve lineer diskriminant yapısını da bu noktada anlatmak durumundaydım. Çünkü eğer P C I'yi anlatırsam lineer kısmı kalırdı ama lineer kısmını da anlatırsam bu sefer P C I kısmı kalırdı. Yani bu ikisini çünkü birbirleriyle aynı strateji içerisinde ilerledikleri için, e, ardı ardına anlatmam gerekiyordu. Bunu daha sonraya bırakmadım. Daha sonra çünkü çok sık şekilde kullanacağız bu yapıları. O yüzden bu noktada araya sıkıştırmış oldum arkadaşlar. Ee, Genel itibariyle bu şekilde ilerledik. Yaptığımız işlemler, örnek yapıları bu şekildeydi. Biz yine, e, regresyon yapıları içerisinden devam edeceğiz. E, mesela lojistik regresyon ilerideki göreceğimiz konulardan bir tanesi. Şimdi mesela bu bir regresyon yapısıdır ama lojistik regresyon yapısı bir sınıflama tekniği kullanarak bu işlemi gerçekleştirir. Bu regresyon modelini bu sınıflama yapısıyla kullandığı için gerçekleştirir. Şimdi ben şunu yaparsam kafanız karışır. Örneğin atıyorum işte support vektörü anlatayım, işte, e, K'ya yakın komşuyu anlatayım. Burayı komple bitirelim. Sonra sınıflamaya geçelim. Orada lojistik regresyona geçelim dersem bu noktada kafa karışıklığı olur. Yani hocam zaten biz regresyondayız. Neden onu oraya, e, gönderdik tarzı. Böyle kafa karışıklığı olmasın diye konuları aslında birbirleri ile ilişkili olacak konuları ben bu şekilde kafamda sıraladım ve bu şekilde eğitimi devam ettirmek istiyorum. Yoksa genel bir sınıflama üzerinden gidersek yani, e, bilmem ben çok sağlıklı bulmadığım için genel bu sınıflama yapılarını böyle teker teker anlatmak yerine, e, yeri geldiği zaman başka konuları da bu noktada anlatmak durumundayız arkadaşlar. Dediğim gibi işte mesela P C I ve L D A yapılarını örnek verebilmek için, e, mesela lojistik regresyonu da bilmemiz gerekiyor. Mesela öyle geniş bir örnek yapısında işte hata matrisini daha net bir şekilde anlamamız gerekiyordu. O yüzden böyle kafa karışıklığı olmasın diye onunla ilgili örneği daha sonraya bıraktım arkadaşlar. Ee, işte şimdiye kadar bunları yaptık. Bu şekilde de yavaş yavaş ilerlemeye çalışacağız arkadaşlar. Böyle kısa bir, e, konuşma tarzı bir video olsun istedim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim efendim. Hoşça kalın.